Nafaka ödemediği için seksen bir yaşında bir dede Zülfü Şirin gözyaşları içinde tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Ee, Zülfü dede dedi ki nafaka ödemeyi unuttum. Ee, o nafakayı bir hayırsever ödedi ve dede cezaevinden çıktı.
Nafaka ödemediği için tutuklanmıştı. Herkes onu gözyaşlarıyla tanıdı. Yaşlı adam özgürlüğüne yirmi altı saat sonra kavuştu.
yirmi dört saat kaldım. Hiçbir şey yapmadım. Orada kaldım, muhabbet ettim. Çıktığıma sevindiler. İlgilenenlerden hepsinden teşekkür ederim.
seksen bir yaşındaki Zülfü Şirin, Bursa İnegöl'de yaşıyor. İddiaya göre altı yıl önce boşandığı eşine nafaka ödemeyi unuttu. Eski karısının şikayeti üzerine gözaltına alındı. Cezaevine götürülürken gözyaşlarını tutamadı. beş bin yedi yüz T L'lik nafaka bedeli bir hayırsever tarafından ödendi, tahliye edildi. Bu yaşta ilk kez hapse girdiğini söyledi Zülfü Şirin, içeride yaşadıklarını anlattı.
Bu yaştan sonra çekilecek gibi değil. En yaşlı bendim içeride hapishanede.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.